Acıyı öven insanların çoğunun kendi yetersizliklerinin aşamadığı sorunları benim acım var diyerek kendilerini avuttuklarını düşünüyorum. Acıyı bu yüzden övüyorlar. Sebep, acının övülme sebeplerinden biri muhtemelen budur. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Bu dünyadaki acı ahirete kefaret değil. Bu çok büyük bir batıl inanç. Ben bu dünyada çok acı çektim. E, ahirette ödüllendirileceğim. Ne ders çıkardın o acıdan? Çektiğin acılar seni daha iyi bir insan yaptı mı? Hiç öyle bir şey yok. Ödül muz. Uuu. Hastalık da acıya, şeye, günah kefaret değil. Hiç öyle bir şey yazmıyor Kur'an'da, benim mantığıma da sığmıyor. on beş senedir bipolarım. Benim daha rahat davranma lüksüm var mı sizce? Bu bana helaldir ya. Bir şey olmaz ya. Çok acı çektim ya. Yo, gayet sınav benim için devam ediyor. Yalan söylemek sana ne kadar günahsa bana da o kadar günah. Şöyle bir örnek vereyim. Bu örneği daha önce vermişimdir. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı diye bir kitabı var. Kesinlikle okuyun. Yahudi, e, Yahudi toplama kamplarında yaşadığını anlatıyor. Bütün ailesini kaybediyor orada. Ve adam orada inancı güçleniyor. Dini inancı güçleniyor orada. En sonunda işte bitiyor savaş. Bunlar kurtuluyor. Toplama kampından kaçıyorlar. Bir arkadaşı tarlanın üstünden yürüyor. Frank yoldan yürüyor. Ne yapıyorsun diyor tarlanın üstünden yürüyen arkadaşına. Da tüm ekinleri, mahsulleri telef ediyor çünkü. Şimdi sıra bizde diyor arkadaş. Bunun gibi bir cevap veriyor. Viktor Frankl ise yoldan yürüyor. Acı seni daha kötü bir insan haline de getirebilir. O tarlanın üstünde yürüyen adam haline de getirebilir. Ama Viktor Frankl çektiği acılardan ders almış bak. Yolda yürüyor. Yo diyor, bu acıları çekmiş olmak bana başkasına acı çektirme hakkını vermiyor diyor adam. Seçim elbette. Elbette seçim. İşin esprisi orada.